Hakları okundu.
Şüpheli ve sanık kimliğine ilişkin soruları doğru olarak cevaplandırma.
Ekmeğini yedi, bu aziz millete ihanet eden bazı köpekler, şerefsiz, satılmış, Fethullah Gülen denen sünnetsiz köpeğin sözde teğmenleri bana ateş açmak için mevziye girdiklerinde
Yasanın verdiği yetkiyle savcı gelene kadar gözaltıları yapan binbaşı Barış Dedebağı darbecilere paralel yapı dersi verdi.
şu saatten sonra canını düşünen soysuz köpektir. Ya devlet paşa, ya kuzgun leşe. Fethullah Gülen cennete girecekse ya Rabbim beni cehenneme al.
Askerler darbecilerin halkı bombalayın emri verdiğini anlattı.
Şunun verdiği emri duyan kimdi? Yüksek sesle kameraya söyle. Ne diye emir verdi bu?
Tüm tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir ver.
Yüksek sesle bir daha söyle.
Bütün tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Bir daha söyle.
Tanklar ateş ede ede halkın üzerine gitsin diye emir verdi.
Teşekkür ederim başçavuşum.
Sağ ol.
Tankları yürütün emri veren darbeci generale askerlerin tepkisi sert oldu.
Bu da sözde Tuğgeneral'dir. Değil mi asker? Doğru mu asker? Komutanım bildirsin. Doğru mu asker?